Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
İç sayfasında neler var? Seferovic'ten Benfica'ya rest başlığı atılmış. Fenerbahçe İsviçreli Yıldız için Benfica ile anlaşmış. Haris Seferovic'in dün İstanbul'da olması bekleniyordu. Portekiz ekibi diğer golcüsü Nunez'in satılma ihtimali nedeniyle son anda pürüz çıkardı. Düzenli forma giyeceği bir takıma gitmek isteyen Seferovic'in kulübüne rest çektiği öğrenildi. Hem Sarı Lacivertli yönetim hem de yirmi dokuz yaşındaki forvet transfer, transferin gerçekleşmesi için özellikle bastırıyor denilmiş. Yine başkanların görüşebileceği yazılmış. Hem Seferovic hem de Fenerbahçe yönetimi transferi bir an önce artık noktalamak için Benfica cephesine baskı yapıyor. Ali Koç'un Benfica Başkanı Rui Costa ile bu konuyla ilgili özel bir görüşme yapması da bekleniyor. Sarı lacivertler kısa süre içerisinde bu transferi olumlu ya da olumsuz şekilde neticelendirmek ve buna göre planlamasını artık yapmak istiyor. Planları ne ölçüde ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Bunun dışında yine Fenerbahçe ile ilgili olarak e, belli planlamalar var transferler üzerinde. Orta sahada İbre Gagliardini de denilmiş. Arsenal orta sahaya istediği transferi yapamadığı için Muhammed Elneny'yi kadroda tutmayı planlıyor. İsmail Kartal'ın işaret ettiği altı sekiz numara oynayabilen oyuncu takviyesi için de Inter'in yıldızı Roberto Gagliardini bir adım önde görünüyor denilmiş. B planı içinde iki aday var yine. Tikunho ve Pesic. Yönetim Seferovic'te yaşanan bu olumsuz gelişme sonrası hemen B planı için harekete geçti. Listedeki diğer golcü adayları yine e, bu golcü adaylar için girişimler başladı. Karagümrük son açıklamasında sizlerin de bildiği gibi Pesic'i satmayacaklarını duyurmuştu. Ancak e, Fenerbahçe takas formülünü de devreye sokarak bu işi bitirmeyi artık umuyor. Diğer tarafta Tikunho için de yine bir kiralama formülü masada. Olympiakos'ta golcü oyuncu konusuna, transfer konusuna sıcak bakıyor. Sarı lacivertler Seferovic'ten umudu tamamen kesmesi halinde bu ikiliden birine imza attırmaya çalışacak denilmiş. Bunun dışında Antalya kampının da keyifli bitti yine başlıklara yansımış.
Fenerbahçe'de çift ayrılık. Fenerbahçe'de ayrılıklar peş peşe geldi. Sarı lacivertler Allahyar Sayyatmaneş'i Hull City'ye kiraladığını resmen açıkladı. Bu açıklamanın ardından dün gece geç saatlerde Alman orta saha Max Meyer'i de sezon sonuna kadar Midtjylland'a kiraladığını duyurdu. Kanarya'ya golcü müjdesi. Menajeri haber yolladı. Golcü arayan Fenerbahçe'ye Aaron Boupendza'dan haber geldi. Katar'ın El Arabi takımından ayrılmak isteyen Gabonlu forvetin menajeri Harvey Cross'un Sarı lacivertlere transfer için hazır oldukları mesajı gönderdiği iddia edildi. Kulüplerin anlaşması halinde Aaron Boupendza'nın Türkiye'ye dönebileceği belirtiliyor. yirmi beş yaşındaki Gabonlu Süper Lig'de yirmi iki golle gol kralı olmuştu.
Hatayspor formasıyla iki bin yirmi iki bin yirmi birde Süper Lig'de yirmi iki gol atan Boupendza krallık tacını giymişti. dört virgül yirmi beş milyon euroya Katar'ın El Arabi takımına satılan Yıldız burada on iki maçta dört gol ve iki asiste imza attı. Ghislain Konan'da ses yok. B planı Uğur Çiftçi. Sol bek için Ghislain Konan bekleyişi devam ediyor. Reims ile bir buçuk milyon euroya anlaşan Fenerbahçe, Fildişili oyuncuya teklifini iletti. Ancak menajeri bir milyon euro imza parası talebini sürdürüyor. İkna görüşmelerinden henüz sonuç çıkmadı. Diğer aday Nico Schulz'un da Dortmund'da kalacağı belirtiliyor. Yönetimin Uğur Çiftçi için Sivasspor'la temaslara başladığı ifade edildi. İsmail Kartal bizzat istedi. Fenerbahçe'nin teklifini böyle açıkladılar. Sezon başında Serdar Dursun, Mergim Berisha, Diego Rossi gibi yıldızları transfer eden, kadrosunda ise Enner Valencia'yı bulunduran Kanarya gol sorununu bir türlü çözemedi. Takımdaki golcülerin bir türlü ilk on birde düzenli oynayacak form grafiğini yakalayamaması yönetimi harekete geçirmişti. Teknik direktör İsmail Kartal'ın raporları doğrultusunda çalışmalar yapan Fenerbahçe'nin listesinde üç yıldız golcü var. Benfica'dan Haris Seferovic ve Olympiakos'tan Tiquinho Soares için girişimlerde bulunan Fenerbahçe, Alfredo Morelos için de temaslara başladı. İspanyol basınından Aslı yer alan habere göre Kanarya, İsmail Kartal'ın isteğiyle Morelos için nabız yoklamaya başladı. Haberin detaylarında ise Fenerbahçe'nin Portekizli golcü için yedi milyon sterlin teklif etmeye hazırlandığı yer aldı. İskoç ekibinin istediği bonservis bedeline yakın bir teklif yapılmasına rağmen transferde bir soru işareti var. Rangers teknik direktörü Celtic ile yaşanan şampiyonluk yarışından dolayı Morelos'u bırakmaya sıcak bakmıyor. Rangers'ın daha önce Morelos için on milyon sterlinlik teklifi reddettiği iddia ediliyor. Fenerbahçe'nin pazarlık masasında teklifini arttırabileceği belirtiliyor. iki yüz on iki kez Rangers forması giyen Morelos yüz yedi gol atıp yirmi dört asist yaptı. Öte yandan Portekiz Yıldız Avrupa'da Rangers adına kaydettiği otuz bir golle İskoç ekibinin en golcü ismi konumunda. Fenerbahçe Bamba Dieng için girişimlere başladı. Bu sezonda şampiyonluk şansını mucizelere bırakan Fenerbahçe takımı İsmail Kartal'a emanet ederken transferde de bir hayli sessiz kaldı. Sol bek ve sağ bek bölgelerinin yanı sıra forvete de takviye arayışını sürdüren Kanarya henüz transferde somut adım atamadı. Fransız basını Marsilya'nın genç yıldızı Bamba Dieng için Fenerbahçe'nin de devreye girdiğini yazdı. Habere göre Sarı Lacivertler bu transferde Crystal Palace, West Ham United, Burnley ve Newcastle United'a rakip oldu. Marsilya'nın Dieng'in satışına onay verdiğinin de yazıldığı haberde bonservis beklentisi de duyuruldu. Buna göre Fransız temsilcisi yirmi bir yaşındaki golcü için on milyon euro istiyor.
Kim Min-jae'ye ciddi teklif. Fenerbahçe'de mutlu olduğunu açıklayan Kim Min-jae'nin menajeri İstanbul'a geldi. yirmi beş yaşındaki oyuncunun temsilcileri Koreli stoper için gelen teklifleri Fenerbahçe kurmaylarına iletecek. Kim'e İtalyan ve İngiliz kulüpleri başta birkaç ciddi teklif olduğu sızan haberler arasında. Yönetim tecrübeli stoperi bırakmayı düşünmüyor. Ancak on beş milyon euro ve üzeri rakamlarda bonservis bedeli önerilmesi halinde bu fikrin değişebileceği belirtildi. Savunmada savaşçı futboluyla taraftarın sevgilisi olan Kim Min-jae bu sezon yirmi yedi maçta çubukluyu giydi. Koreli oyuncunun iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe taraftarının Ferdi Kadıoğlu endişesi. Süper Lig'de şampiyonluk yarışından uzak kalan Fenerbahçe rotasını transfere çevirdi. Kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcayan Kanarya bir yandan da iç transferde hareketli günler yaşıyor. Yönetimin öncelikli hedefi ise Ferdi Kadıoğlu ile sözleşme uzatmak. Fenerbahçe'de bu sezonun jokeri Ferdi Kadıoğlu oldu. Forma giydiği yirmi beş maçta hem defansın solunda ve sağında hem de orta alanın sağ ve sol kanatlarında görev yaptı. yirmi iki yaşındaki Yıldız kariyeri boyunca yüz altmış dokuz kez sahaya çıkarken on numara bölgesinde altmış, sağ kanatta kırk yedi, sol kanatta yirmi beş, merkez orta sahada on iki, sol bekte on dört, sağ bekte ise on bir kez forma şansı buldu. Ligde son olarak Altay'a karşı ilk yarı sağ kanatta, ikinci yarı sol bekte oynadı. sekiz milyon piyasa değerine sahip olan futbolcunun sözleşmesi Haziran iki bin yirmi ikide bitecek. Hollanda ve Kanada tercihlerine rağmen Türk milli takımını seçen ve gelecek sezon yerli statüsünde oynamaya devam edecek olan Ferdi Kadıoğlu için taraftar endişeli. yirmi iki yaşındaki oyuncunun henüz sözleşmesinin uzatılmaması ise taraftarları endişelendiriyor.